I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotions.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kudret. Ee, bugün size bir bilgiyle, e, bir bilgilendirmeyle başlamak istedim videoya. Bu koronavirüsünden dolayı maalesef bizim de e, sponsorluklardan gelecekler olanlar olsun, kendim paramla aldıklarım olsun, e, maalesef sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Ortalama şu anda bugün inceleyeceğiz modu ben bir, yani ayın yirmisinde falan tam bir ay olacak. Yani düşünün, bir aydan beri bekliyorum ee, ve de bu Çin'den veya herhangi bir yerden değil, sadece normalde iki gün süren bir yoldan e, sipariş vermiştim. Ya bir ay olmak üzere bu koronadan dolayı maalesef videolarda gecikme olabilir ve e, dediğim gibi bu bir tek Türkiye'de veya herhangi bir yerde değil, her yerde çok fena bir sıkıntı var, e, kargolarda falan. Onun için e, eğer gecikmeler olursa şimdiden kusura bakmayın. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Smok firmasının R P M seksen Pro podu. Biliyorsunuz uzun zamandan beri piyasada olan bir cihaz ve e, benim de uzun zamandan beri videosunu çekmek istediğim bir cihaz ama maalesef e, olanaklar nedeniyle elime geçmemişti ve bir ay öncesinden falan aldım ama anca daha elime geçti ve birkaç gündür kullanıyorum. Şimdi de bunun incelemesini yapacağız sizinle beraber. E, gayet güzel bir pod modu olmuş arkadaşlar. Yani görüntü olarak falan çok güzel. İsterseniz pek fazla vakit kaybetmeden masa üstüne geçelim. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu şekilde R P M seksen Pro Kit olacak şekilde Smok firmasının. Şöyle bendeki rengi Full Gold şeklinde şurada kutu üzerinde de görebiliyorsunuz. on sekiz bin altı yüz elli batarya e, pille çalışıyor arkadaşlar. seksen wattlık yeni bir e, I Q seksen çip adı altında bir çiple beraber çıkarmışlar. Şu şekilde coil'lerin tanıtımını falan görebilirsiniz buradan. Kutu, kutu içeriklerine bakacak olduğumuz zaman ise Smok yazısı karşımıza çıkıyor. Şu şekilde kullanıcı kılavuzu. Eğer ki buradan arkadaşlar, yani bu pod modlarda biliyorsunuz atomizerli coil'li olduğu için şu bölgeyi okursanız, yani ekranda size verebilecek olacağı uyarıları buraya okursanız eğer ki İngilizce çevirebilirsiniz bunları e, çeviriciden. Buradan e, bilgi sahibi olabilirsiniz yine alacak olduğunuz uyarılara karşı. Şöyle şu şekilde bir adet çekiliş gibi bir şey e, kazanmamız için. Şöyle pil kullanımı hemen hemen her modda, şu aralar her modda çıkabilen bir uyarılar bizim için. Pilleri nasıl kullanabileceğini şu şekilde, eğer ki pilleriniz sıkıntılıysa şöyle benim yaptığım gibi Bu şekilde yeni kaplamasını yapabilirsiniz. Bunları kullanımına dikkat edelim lütfen. Şöyle içerisinden bir adet e, garanti kartı çıkıyor ama tabii ki boş gibi duruyor. Şöyle modun kendisi arkadaşlar, U S B şarj kablomuz şu şekilde. Normal e, şöyle parçamız pek fazla şu şekilde bir yedek, gördüğünüz gibi podumuz, dolum yeri buradan arkadaşlar. Şöyle iki, ikisi de ayrı ayrı podlar. Bir tanesi ortalama ee, kaç ohm'du? Şu anda içinde likit var. sıfır on altı ohm olması lazım. Bu da M T L, yani biraz daha R P M Mesh Coil sıfır kırk ohm. Şöyle sıfır dört ohm, en iyi yirmi beş wattta içebiliriz diyor bizlere. Gayet güzel bir mesh coil olmuş diyebilirim. Şöyle zaten şu coil takarken arkadaşlar bu şekilde bunu takamıyorsunuz. İlla ki şöyle takmanız gerekiyor ve şu parçasında arkadaşlar M T L, yani M T L demeyeyim de yüksek ohmda sıfır dört ohmda olan parçasıyla beraber şu R P M coil olanı hava kanalı yok arkadaşlar bunda. Bunda ise şöyle R G C, yani R G şu şekilde, bunda hava kanalı, hava ayar düğmesi mevcut. Şöyle görebiliyorsunuz. Hava ayar şuradan karşılıklardan çıkabiliyor. Şuradan hava kanalı yerlerimiz. Yani ikisinin arasındaki farklılıklar biraz bunlar. Şu biraz daha büyük geliyor. beş mililitrelik bir likit haznesine sahip. Şu an benim kullandığım içerisindeki. Yani, ee, şöyle modun kendisine gelecek olursak arkadaşlar birkaç değişiklik var R P M seksen ile seksen, R P M seksen Pro arasında. Şöyle ki, e, biraz bu uzun bir mod. Şöyle söyleyeyim sizlere, ağırlık olarak şu, e, içerisinde pil olmadığı zaman, yani bu on sekiz bin altı yüz elli ile çalıştığı için doksan yedi gram ağırlığında. Diğer R P M seksen olan ise yüz yirmi beş gram ağırlığında, içerisinde üç bin miliamper pil olduğu için. Bu, e, yüz on sekiz milimetre, biraz daha uzun on sekiz bin altı yüz elli taktığımız için. Diğeri yüz dokuz milimetre arkadaşlar. Yani arasında böyle birkaç tane görsel olarak bir fark var uzunluk olarak. Ama, e, ikisi de seksen wattlık, bir watt ile seksen watt arasında içilebiliyor. E, hemen hemen geri kalanlar hepsi aynı diyebilirim sizlere. Arasındaki farkları soracak olursanız şu şekilde gayet güzel duruyor. Resin bir parça gibi, böyle gold rengi bendeki.
Şöyle gayet yani yirmi dört ayar, ayar altın şeklinde bayağı güzel duruyor. Şöyle bir on sekiz bin altı yüz elli pil takalım arkadaşlar. Yani bu herhangi bir ses falan yapmıyor. Şöyle ilk başta Smok yazısını görüyorsunuz. beş kere bastığımızda mod açılıyor arkadaşlar. beş kere bastığımızda ise kapanıyor aynı şekilde. Şu şekilde R P M seksen Pro olaraktan şöyle görebiliyorsunuz. Ekran gayet e, yani kolay, basit. Pek fazla bir e, derinliğe inilecek bir durum yok. Şöyle bir podumuzu takalım. Şu podu arkadaşlar taktığınız zaman şurada görebiliyorsunuz. Şuradaki iki tane yeri. Bunlar magnetik olarak bunu tutuyor buradan. Ama şurası hafif biraz bastırmanız lazım kapatırken. Şöyle tık diye bir ses gelmesi lazım. Açarken de şu bölgeden çekerekten çıkarabilirsiniz. Yoksa bu pod kolay kolay buradan çıkmaz yani. Hele ki cebinizde falanken herhangi bir çıkma yapmaz. Şöyle menüye gelecek olduğumuz zaman arkadaşlar şurada Smok yazısını, pil kapasitemizi, watt ayarımızı, ohm'u, volt, kaç puf çektiğimiz, kaç saniyede çektiğimiz ve renk olarak görebilirsiniz. üç kere bastığınızda ise ise power tuşuna bir, iki, üç. Şöyle power tuşu şu anda kapalı durmuş, kilitlenmiş durumda. Diğer artı ve eksi tuş da aynı şekilde. üç kere bastığımız anda ise ateşlemeye devam ediyor. Artı ve eksi tuşlarını aynı anda bastığımız ise şöyle wattı kilitlemiş oluyoruz. Şurada işareti çıkıyor zaten. Tekrardan aynı şekilde bastığımız anda ise oradaki işaret kayboluyor ve wattımızı buradan değiştirebiliriz istediğimiz gibi. Power tuşuna ve eksi tuşuna bastığımız anda puff clear, yani puff'umuzu sıfırladı şu anda. Power ve artı tuşuna bastığımız anda ise şuradaki menüdeki rengi değiştirebiliriz. Şurada aşağıdaki zaten üç altı adet renk ayarı var. Bunları değiştirebiliriz. Şöyle aynı anda artıya ve power tuşuna bastığım anda bunları rahat bir şekilde yapabiliriz. Yani e, pek dediğim gibi menü sistemi ancak bu şekilde, başka bir e, yeri yok. Yani menüde anlatılacak. Modun kendisi yani gayet güzel ama biraz büyük bir mod olmuş arkadaşlar. Şöyle bir Vaperosso P M seksen ile yan yana getirdiğim zaman illaki bu e, on sekiz bin altı yüz elli ile çalışıyor ama diğeri de şurada filan gene uzun bence yani. Şu şekilde bir U L Chrome, yani nasıl anlatayım ki başka sizlere, yani bu gerçekten bence bayağı bir uzun bir, şöyle koyduğum zaman benim kitimden daha büyük oluyor. Şöyle görebiliyorsunuz. Yani kalınlık olarak da pek de öyle e, ince bir mod olduğunu, pot modu olduğunu söyleyemem sizlere. Şu şekilde görüyorsunuz, gayet yani görüntü olarak gerçekten çok güzel. Yani ben buradayım diyebilen bir pot mod ama uzunluk olarak gerçekten de çok uzun. Bu arada söylemeyi unuttum. beş yüz on pini Değişmiyor arkadaşlar. Sabit. Likit dolum yeri ise buradan rahatlıkla zaten üzerinde yazısını görüyorsunuz. R P M mi? Bu arada arkadaşlar şu potla beraber istediğiniz, e, R P M kırk olan, e, potlarınızın coil'lerini kullanabilirsiniz, aynı potları. Bu sadece R G C biraz daha uzun olan, e, coil'lisi. Şuradan şunu da göstereyim isterseniz. Şöyle şu şekilde buradan rahat bir şekilde dolum yerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gayet basit olmuş üst tarafta olması dolum yeri. Şöyle isterseniz bir buharlamaya geçelim. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, incelememizi yaptık. Şu şekilde masa üstünde gördüğünüz zaten podu. Yani görüntü olarak gerçekten benim çok çok hoşuma gitti. Yani şöyle resin bir renk olması, alt tarafı gold. Yani gerçekten çok güzel ama çok uzun bir cihaz arkadaşlar. Şöyle isterseniz bir buhar performansına bakalım. sıfır on altı ohm alıyorum arkadaşlar. altmış wattta. Şöyle bir hava kanalları şu anda bir saniye. Evet, tamamen açık durumda hava kanalları. Şöyle bir buharlayalım. Gördüğünüz arkadaşlar buhar performansı gerçekten çok güzel. Herhangi bir sıkıntısız bir şekilde buhar performansını alıyorum. Şöyle hafif kısacağım. Ya ben hafif açıkken daha çok seviyorum arkadaşlar. Buhar performansı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani, e, on sekiz bin altı yüz elli pille çalışıyor olması çok büyük bir artı. Ama bunun Pro olmayanını alırsanız, zaten farklarını size söyledim. Pro olmayanını alırsanız hafif biraz daha kısa şu bölgelerde olması lazım. E, üç bin miliamper bir batarya, e, pil haznesine kapasitesine sahip. Ve bu sizi gayet gün boyu yeterli bir şekilde çıkaracaktır. Ben de şu anda P M seksen var Vaperosso'nun, e, iki bin miliamper ve günü yani ortalama çıkartabiliyorum kırk elli wattlarda. E, ikinci bir setup'la beraber, e, de, devamlı yazmayın yorumlara işte çıkarmaz ben tek başıma kullanıyorum falan filan diye. E, ikinci bir setup'la beraber kullanıyorum arkadaşlar. Ben iki üç tane setup'la beraber kullandığım zaman bunlar beni çıkarıyor yani. Bu sizin herkesin kullanım tarzına göre değişebilecek bir sistem. Yani üç bin miliamper bir pod modu için arkadaşlar yeterlidir gün boyu için. Yani ortalama elli altmış wattlarda içtiğiniz zaman ve çok fazla yani ikide bir emciklemezseniz eğer ki sizi gün boyu çıkarabilir. Buradaki fark on sekiz bin altı yüz elli pille çalışıyor olması biraz daha uzun olmuş arkadaşlar. Boyutlarından, görüntü bakımından hariç Pro ile normal, e, R P M seksen arasında bir fark yok. Artıları nedir arkadaşlar bunun? R P M kırk biliyorsunuz uzun zamandan beri piyasada olan bir cihaz. R P M kırkların, e, coil'lerini bu podda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer elinize pod, e, R P M kırk veya coil'leri varsa aynı şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir güzelliği, güzelliği var. E, yeni bir chipset kullanmışlar arkadaşlar. Yeni I Q seksen diye. Ateşleme hızı gerçekten yani benim hoşuma gitti, güzel olmuş. Ama e, şunu söyleyemeyeceğim arkadaşlar size aroma konusunda. Yani bu kadar çok fazla soru aldım. E, R P M seksen, R P M seksen, R P M seksen, R P M seksen video, video, video diye. Ve yani bu kadar kişinin kullanıp da e, veya kullan çok fazla soru alma, aldığım bir pod moddan yani memnun kalmadım diyebilirim size arkadaşlar. Ben sponsorluk falan diye demiyorum. Beni bilen bilir belki, en uzun kullandığım pod mod budur benim. Vaperosso P M seksen. Yani, yani baktığım zaman daha kibar P M seksen şu şekilde. Ee, iki bin miliamper bir e, batarya haznesi var. Bana gayet yeterli. Aroma performansına gelince arkadaşlar, yani aroma performansı benim beklentimin çok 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 altında kaldı. Hani on üzerinden puan ver dersiniz ya, on üzerinden üç dört diyebilirim sizlere aroma konusunda. Ha, kötü bir aroması var mı? Yani idare eder. Güzel ama yani ağım şahım böyle e, üç yüz dört yüz lira verebileceğim bir pod mod veya aroma var diyemem sizlere. Yani benim görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Yani iki tane üç tane likit denedim ben bunda. Yani e, bilmiyorum. R P M kırk coil'ini denemedim. Niye denemedim? Çünkü R P M kırk coil'ini biliyorum zaten nasıl bir şey olduğunu. Güzel. Ama bu e, coil ile beraber yani benim şu pottan daha fazla bir aroma, nasıl diyeyim, beklentim vardı. Ama Vaperosso P M seksen arkadaşlar bundan on kat daha iyi diyebilirim aroma konusunda. Ha, buhar konusuna baktığınız zaman buhar performansı gerçekten çok güzel. Görüntüsü olsun. Yani hava kanalı, hava delikleri ay-, ayarı yani şu şekilde gerçekten çok güzel. Her şey mükemmel olmuş. Ama nedense aroma konusunda arkadaşlar beni tatmin etmedi yani. Şundan aldığım aromayı ben maalesef bundan alamıyorum. Yani böyle bir e, çelişki doğdu bende ve birkaç arkadaşımla daha görüştüm. Yani onlar da bu kadar abartılması gereken bir cihaz olma-, olmadığını söylüyor ama yani ben anlamadım. Aroma konusu bu kadar bir, yani Smok'un coil'leri normalde çok güzel olur. Ben Smok'un modlarından çok atomizerlerini, coil'lerini beğenirim. Yani modlarını hiç beğenmem. Belki e, duyan gören olmuştur. Ben Smok'un modlarını kesinlikle tavsiye etmem, sevmem. Yani elimde çok kalan oldu. Onun için yani güzel olmuş modun görüntüsü, buhar performansı, kullanımı, menünün kolaylığı.
Yani a bir Fake Mini e, videolarımdan görebilirsiniz. Fake Mini'den bir kat daha iyi diyebilirim sizlere aroma konusunda. Yani mod konusunda kesinlikle daha iyi. Fake Mini'den kesinlikle daha iyi. Yani on sekiz bin altı yüz elli olması veya dahili pilli olması fark etmiyor. Fake Mini'deki batarya ile bunun arasındaki batarya bakabilirsiniz ama biraz büyük olmuş. O şekilde yani kendiniz karar verin buna. Yani isterseniz şöyle bir daha buharlayayım. Gördünüz mü arkadaşlar, altmış watt'ta ve de şu anda ortalama üç nokta on altı volt arıyorum. Yani bunu ortalama yetmiş yetmiş beş wattlarda bile içebilirim ben şu anda ama seksen wattlık bir cihazda pil ne kadar ömür olur bilemem. Ama ee, dediğim gibi aroma performansında bence sınıfta kaldı arkadaşlar. Yani bana sorarsanız ben tavsiye etmem sizlere. Buna nazaran bunu alacağınıza Vaperosso P M seksen var. Yani e, Ageis Boost, Ageis Boost bun, bana göre Ageis Boost'un aroma performansı bundan daha iyi. Benim görüşlerim o şekilde ama şekil olarak baktığınız zaman görüntü olarak on üzerinden on diyebilirim sizlere. Çok güzel görüntüsü var. Duruşu, görüntüsü, her şey on numara olmuş. Yani on sekiz bin altı yüz elli pil takmamız, yani gold rengi var. Ben de özellikle gold rengini sevmezdim ama yani bununla beraber gerçekten çok güzel olmuş. Ama aroma performansında yani çok yüksek bir aroma performansı bekle, e, bekliyordum, belki ondandır ama e, sizi pek tavsiye, e, memnun edeceğini sanmıyorum aroma performansı olarak. Ha, bu tabi göreceli bir iştir. Bu sizin kendi karar vereceğiniz bir olay. Evet arkadaşlar, videoyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.